Afiyet olsun.
Sağ olun.
Nasıl olur Ömer? Ben inanmıyorum Filiz'in Cem'le evleneceğine. İmkansız bir şey bu.
Öyle işte. Kararı kesin. Çok sıkıntılı günler yaşadık. Filiz nasıl dayanıyor diyordum. Sapasağlam gözüküyordu güya. Ruhen çok sarsılmış meğer. İşte sonuç ortada. Artık mantıklı düşünemez halde. Bu evlilik fikri kesinlikle akıl dışı.
Belki hatasını anlar Ömer. Yani umarım anlar.
Anlayacağını düşünüyorum. Şimdi iş başa düştü. Ailemi toparlamak benim görevim. Bir şeyler yapıp onlara umut vermem gerek Feride ama ne yapabilirim hiç bilmiyorum.
Sen yaparsın. İstersen yaparsın. Her şeyi değiştirmek senin elinde Ömer. Biliyor musun, ben de kararlar aldım. Dans derslerine başlayacağım. Belki geçmişimi hatırlamama faydası olur.
Nasıl yani?
Eskiden ders verdiğim okulu buldum. Öğrenci gibi başlayacağım. Bugün ilk günüm. Şansımı deneyeceğim. Özlemsem, Özlem dans ediyorsa ben de yapmalıyım.
Çok iyi düşünmüşsün. İstersen ilk günümde yanında olabilirim, ne dersin?
Sahiden gelir misin?
Gelirim tabii.
Ay yazık sana.
Söyleyeyim mi balıkçıya?
Sakın söyleme.
Tamam hadi gel.
Benim de o balıklardan farkım yok aslına bakarsan. Balıkların hayatı oltaların ucundaki soğuk demirlerde son buluyor. Benim hayatım da ameliyathanedeki soğuk masada son bulabilir. Uf, amma karamsar konuştum ya. Kendimden sıkıldım valla.
Evet.
Hala benimlesin, hala bana katlanıyorsun. Ne kadar sabırlısın Yılmaz.
Unuttun galiba. Biz sözlüyüz. Yaşayacağımız güzel günler ileride. Şimdi söyle bakalım. Ameliyat olacak mısın?
Hı hı. Olacağım. Bana kalsa asla o soğuk masaya yatmaz, ölümümün doğal yolla gelmesini beklerdim. Ama şimdi hayatımda sen varsın. Ve seninle bir gün fazla yaşayabilmek için bu riski alacağım. Korkumu yeneceğim.
Güzel. Hem daha vakit var ameliyata. O zamana kadar kendini hazır hissedeceksin. Hazır olman için de ne lazımsa yapacağız.
Hı hı.
Hadi gel.
Hadi kızım hadi.
Şu an senden ayrılmak o kadar zor ki. Akşam seni görebilir miyim? Birlikte yemek yeriz, olur mu?
Olur.
Hoşça kal aşkım. Merhaba Handan abla.
Merhaba.
Nasılsın bakalım Elif? Hoşça kalın.
Güle güle.
O abiyi sevmiyorum. Bir daha bize gelmesin.
Aa, çok ayıp kızım, öyle söylenir mi hiç?
Söylemek istediğin şeyleri sakın içinde tutma tatlım. Yoksa bir gün patlar.
Balon patlaması gibi mi?
Hayırlı olsun Filizciğim. Düğün yakın mı?
Pek öyle yakın değil.
Anneanne hadi balon alalım.
Dur kızım, acelen ne?
Ya anneanne. Şişireceğim sonra da patlatacağım.
Handan hadi gidelim.
Siz gidin Müjgancığım, ben size yetişirim.
Tamam hadi. Hadi kurabiyem doğru bakkala. Koş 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 koş.
Demek yüzük de taktınız. Hayırlı olsun. Nikah ne zaman?
Anne, lütfen. Bu yüzüğün benim için hiçbir anlamı olmadığını biliyorsun. Az kaldı. Cem yarın evimizin tapusunu benim üzerime geçirecek.
Hı hı. Hadi.
İlaçlarınız Safiye Hanım. Hoş geldiniz Cem Bey.
Konuşmamız gerek. Biliyorsun bu ev Tekinerlerin. Ve evlerini geri vermenin zamanı geldi. Bu durumda burada kalamazsın.
Ben de Handanların evinde olmaktan huzursuzdum. Onların evi onların olmalı tabii.
Anlayışın için teşekkür ederim anne.
Beni de eski evimize götüreceğim.
Ne yazık ki bu imkansız. Biliyorsun, polisler her yerde seni arıyor. Orası güvenli olmaz.
Nereye götüreceksin beni?
Küçük bir deniz yolculuğuyla yurt dışına çıkacaksın.
Yurt dışına falan çıkmak istemiyorum ben.
Ya yurt dışına çıkacaksın ya da hapishaneye gireceksin anne. Tercih senin.
Bir gün yüzü göremedim hayatta.
Anne, mecburum diyorum.
Seni ne umutlarla doğurmuştum. Şu hayatıma bak, elinde oyuncak oldum. Kalan ömrümü bırak da evimde geçireyim. Bari buna izin ver.
Anne, anla artık. Başka çaremiz yok.
En iyisi bu dünyadan göçüp gitmek. Huzur orada bana. Toprağın altında.
Anne yeter artık. Duygu sömürüsü yapmayı bırak. Yurt dışına gideceksin. Bir an önce hazırlan. Yarın sabah gelip seni alacağım.
Bu hareketi bize siz öğretmiştiniz.
Biraz ısınınca yaparsınız, tekrar deneyin.
Bir de bunu deneyelim. Özlem Hanım'a kendi görüntülerini izletelim. Belki hatırlamasında bir faydası olur. Ne kadar güzel dans ediyor, değil mi?
Hadi Özlem. Senin ruhun bu be güzelim. Hadi be gülüm. Bir hatırlasan. Bir hatırlasan ne olduğunu, kim olduğunu, aşkımızı.
Doğrusu bu kadar iyi bir dansçı olduğunu düşünmemiştim.
Ben de şaşkınım Ömer. Kendimi değil de bir başkasını izliyorum sanki.
Beyaz bir kuğu gibi süzülüyorsun sahnede.
<laughs> Böyle konuşma, çok utanıyorum.
Sahnedeki doğallığına bakılırsa geçmişte pek utanmıyormuşsun.
O zaman profesyonel bir dansçıymışım. Ama şimdi bu okula derse gelen öğrencilerden hiçbir farkım yok ki.
Çok güzel dans ediyor.
İnanılmaz güzel değil mi?
Ben bir su alıp geleceğim.
Tamam canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.